Bir şey diyeceğim. Şimdi bu kıyafetler tamam. Başka ne koymak lazım bu çantaya?
Ben şu pijamayı ütüleyeyim. Bunları da koyalım valize.
Dönüş. Babamın bulmacasını unutmayın dedi annem.
Mesut, o limonla ne yapacaksın?
Saçına sürecek Mesut, yakışıklı olacak. Sadık Baba gibi.
Vay, biliyorsun bu işi Mesut.
Mesut, limon sürersek şimdi yapış yapış olur saçın. Bizde saç spreyi var. İstersen onunla yapalım.
Limon sürecek Mesut.
Peki madem nasıl istersen.
Mesut, sen bunu ye. Otur şimdi. Sonra da saçını yaparız. Ver limonu da.
Tamam Mesut Papa Reis.
Kızlar bu arada annem unutmadan terlik istedi, onu valize koyalım.
Abla, bu terlikler var. Çok mu süslü olur hastane için ya?
Ya koy ya. Rüçhan Hanım teyze gelirse annem havalı havalı giyer.
Gelemez o hastaneye.
Gelir bence. Yüz yok ki onda. Beton.
Abla, bir şey diyeceğim. Sizin bu olay yüzünden Somer enişteyle aranız bozulmaz. Ayrılmazsınız değil mi?
Bizim ayrılmamız için bir olay olmasına gerek yok ki.
Nasıl yani?
Boş verin kızlar. Dönüş bunu koyar mısın valize ablacığım?
Yok abla, boş vermiyoruz. Bir şey olmuş anlat.
Abla, yüzünden belli. Hadi anlat bize.
Annemle babama söylemek yok ama söz mü?
Söz, kız kardeş sözü.
Tabii ki kız kardeş sözü.
Şunun fişini çeker misin ablacığım? Ah, bunu buraya koyarız. Kızlar, Somer beni de bu evliliği de istemiyor.
Ne?
O kimmiş ya istemiyormuş? Enişte dedik, bağrımıza bastık, yaptığına bak. Mutlu görünüyordunuz abla, ne oldu?
Başından beri bu böyle aslında. Annesinin zoruyla yaptı bu evliliği. Ben de hem onunla hem de evliliğimle mücadele içindeydim hep.
Canım ablam benim ya. Demek o yüzden kaçıyordu enişte bey. Nefret ettim şu an.
Nefret etme Derya. Somer kötü biri değil ki. Sadece annesinin zoruyla bir evlilik yapmak zorunda kaldı. O yüzden de bana hep uzak durmaya çalıştı.
Abla peki ne olacak şimdi?
Bir tarafım ona kızsa da bir tarafım hep affetti onu. Belki de affetmek istedi, bilmiyorum. Bazen bana karşı çok sıcak, çok şefkatli yaklaştı. Bazen de çok yabancı gibi, soğuktu bana.
Bir insan neden bu kadar sevmeye, sevilmeye direnir bilmiyorum.
Ayrılacak mısınız peki?
Abla, babamın kalbi dayanmaz. Annem de vallahi üzüntüden mahvolur.
Rüçhan cadısı yüzünden oğlunu da kendine benzetmiş.
Haksızlık etmeyin ama Somer'e. O annesi gibi biri değil. Her ne kadar size böyle anlatsam da güzel günler de yaşadık.
E ayrılmak isteyen adam niye sürekli peşinde? Hastaneyle bu ev arasında gidip geldi. Vallahi ben bir şey anlamadım.
Abla, Somer enişte istediği zaman çok eğlenceli biri olabiliyor. Hem siz birbirinize gerçekten çok yakışıyorsunuz.
Hani babam hep der ya, her şeyde bir hayır vardır diye. Bu altın meselesi de biraz onun gibi oldu. Rüzgarla yönümüzü, yolumuzu bulacağız.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.